Hikaye
Değil değil.
İklim şeydeki abi sıcaklık değişmelerinden kaynaklı,
Şey,
Birini alfa
hayır.
genleşmelerden kaynaklı çatlama
ayakkabıdan ayrı.
Kayanın bünyesindeki kimyasal maddeler eriyor.
Ha, kimyasaları salıyor tabii ki.
Tabii eriyor, eriyor.
Yağmurla, rüzgarla, şunla bununla.
Eriyebilen kimyasal maddeler eritiyor. O yani. Her şey o da var. Tamam. Eriyor kimyasal maddeler.
Hapishanedeki bir takım tutuklular bile orduya alınmak üzere silah kullanabilenler en azından serbest bırakılmıştı. Doğru değil mi hocam? Doğru söylüyorum herhalde. Evet.
Evet doğru.
Hapishanedeki birçok tutuklular bile orduya alınmışlardı. Bu insanlar Sarıkamış'la ilgili yazılmış birçok kitap var. Özellikle Beyaz Ölüm Sarıkamış'ı hepinize şiddetle tavsiye ediyorum. Anlatılan hikayelerde bunların birçoğu gerçek metinlere dayanıyor, kaynakları var. Atla, karla mücadele ediliyor. Aslında Rus ordusunun kaybı kaç peki? 32 bin kişi. 32 bin kişi bir kayıpta Rus ordusu vermiş. Şöyle bir konuşma geçiyor okuduğum metinlerden bir tanesinde. Hapishaneden çıkartılıp orduya alınanlardan bir tanesi cebinden bir avuç arpa çıkartıp arkadaşına veriyor yarısını. Arkadaş da ya şu halimize bak artık arpa yer duruma düştük dediği zaman sen dua et diyor, biz avucumuzun içindeki arpayı yiyoruz. Ordunun birçoğu diyor at dışkısından çıkan arpa tanelerini yiyor. O şekilde verilmiş bir mücadele.
Felaket, felaket.
Aslında taktik dehanın hatta ürünü olduğunu savunanlar var. Ama tabii ki sadece bu yetmiyor. Bizde bir söz var biliyorsunuz. İşte un var, şeker var. Ne duruyorsun, helva yapsana. Yok arkadaşım, kaşığın yoksa helvayı yapamazsın, bitti. Senin ocağın yoksa, o ocağı yakacak çakmağın yoksa helvayı yapamazsın. Tamam. Size de daha... Neyse, bu da sürprizim. Sürpriz olsun, tamam. Bir karpuz yemek ister miyiz şimdi?
İsteriz.
Tamam, okey, bir karpuz yiyelim o zaman.
Karlar toplanıyor. Nasıl geliyor karpuz?
Kaldıkları yerden devam ettiler daha da artırarak. Kadın, çocuk, yaşlı, ihtiyar demeden artık teknelere doldurup göllere götürüp orada öldürüp atmalara, ahırlarda yakmalara, mağaralara doldurup üzerlerine ateş açmalara kadar giden olaylar gerçekleşti.
Ahırda.
Gelirken zaten 4T planı ve Ermeni meselesi üzerine kısaca bahsetmiştik. Yine sadece Sarıkamış değil, genel olarak sormak istediğiniz bir şey varsa hazır yanımda da bir tarihçi hocamız var. <laughs> Elimizden geldiği kadar cevaplamaya çalışırız. Bu arada ağaçlar sarıçam ve karaçam ikisi de biliniyor. Sarıkamış bölgesi dağ ayılarının özellikle yaşam alanı. Bunu da belirteyim. Çok fazla gruptan ayrılmayın.
<laughs> Burada var mı?
Tuvalet parası vermeyeyim, şu ağacın dibine gideyim falan muhabbeti olsa ayı mayı çıkmasın.
İki pençede işim bitti.
Ayılar karpuzları da çok seviyormuş yalnız.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Korkutmayın kendinizi. Önce taşımasını yapıyordum ben, sonra sorumluluğu yok.
Evet, artık buradan itibaren sağ tarafınızda da Rus binalarını net olarak görebiliyorsunuz.
Ora değil.
Biliyorsunuz Ruslar 40 yıl kadar süreyle bu bölgeyi ellerinde tuttular. Ve aslında bu yapılan Rus binaları biliyor musunuz Hollandalı mühendisler tarafından yapılmıştır.
Hangisi ya? Ha şunlar şunlar.
Evet, artık buradan itibaren bol miktarda göreceksiniz. Size bir tane Rus yapısı gezdirmek istiyorum Kars'ta eğer vaktimiz kalırsa. Kent Konseyi binasını. Orada daha çok Rus binaları ve yapıları üzerine, stilleri üzerine konuşabiliriz içeride.
Ha, yok onlar aynı, onlar yeni.
Hem de belki arka bahçesinde bir çay ikram ederler bize.
Burası askeriye bunlar.
Evet, buralarda artık askeriye binaları, lojmanları.
Askeri burası mı?
Evet, görüyorsunuz Rus binaları da askeriye dahilinde halen kullanılıyor.
Ha şurada şurada. Ama onlar eski, bunlar eskimez.
Evet.
Taş ya. Bu eski bir şeyler belli oluyor. Mimari taş ya.
Kayak yapan adam heykelini görebiliyorsunuz.
Adam şeyde hakaret yapıyor.
Sen bu tarafa geçer misin artık Mehmet Bey?
Hadi konuşun bakayım. Öyle mi? Okula gidiyor musunuz? Kaçıncı sınıfa gidiyorsunuz? 7. sınıfa. Oğlum hiç 7. sınıfa gider bir halin yok. Çok küçük kalmışsın evlat. Az mı yiyorsun? Az mı yiyorsun? Günde ne yiyorsun bakayım? Ne yiyorsun günde?
Kaz diyor bunlar.
Aslan çocuğum benim.
Başka?
Canım sen
Kuru ekmek gezip kuru ekmek yiyorlar diyecekler. Göstermeyin şunları.